Satılık.net'e hoş geldiniz. Bugün size Renault 1.2 Sembol ile karşınızdayız. İlan detaylarında araç 2015 model 1.2 benzinli olup yakıtı oldukça az yapmaktadır yazmış. Değişen boyanın sökülüp takılan parçası yoktur. Vallahi bilmiyoruz. Hasar kaydı yoktur. Arka iki lastik sıfır takılmış maşallah. Vizesi yenidir. Vizeyi nereden aldıysa. Aracın bakımları yapılalı daha 1000 kilometre olmuştur. Olmamıştır yazması lazım herhalde. İlk günkü temizliktedir. İstediğiniz ustaya ekspertize gösterebilirsiniz. Hadi bakalım resimlere bakalım. Fotoğrafı büyütelim. Evet. Temiz gözüküyor. Evet. Bayağı güzel temizlettirmiş arabayı. Evet. Çok güzel temiz gözüküyor. Evet. Nerede? Isparta merkezde. Bu ilanı görmek istiyorsanız ya da Aytekin Bey'i aramak istiyorsanız satılık.net'e aşağıdaki linke tıklayarak satılık.net'ten ulaşabilirsiniz.